Arkadaşlar merhaba. Kanalımıza ve yayınımıza hoş geldiniz. Ben Yaşar Keskin. Karadeniz'de Yaşam kanalından sizlere e, ulaşıyorum. Arkadaşlar e, kitap okumayı sevenlere özellikle hitap etmek istiyorum. Yeni bir kitap e, siparişi verdim. Cumartesi kargoya verildi. P T T kargoya. Ve bugün pazartesi elime ulaştı. E, yazarımız sevgili Rana Gökbudak'ın e, kaleminden e, bize ulaşıyor. Birlikte kargoyu açmak istedim sizlerle. İnşallah e, güzel bir kitap olduğuna inanıyorum. Şöyle açalım. Evet, Kendini Bul, Küllerinden Doğ. Kitabın adı Raziye Gökbudak yazarımız. İçinizden biriyim. Hayatın zorluklarıyla, kayıplarıyla ve engelleriyle karşılaştım. Ama pes etmedim. Her yara, her acı beni kendime daha da yaklaştırdı ve içimdeki gücü keşfetmemi sağladı. Kendini bul, küllerinden doğ, kendi gücünüzü fark etmeniz, yaralarınızla barışmanız ve gerçek benliğinizi bulmanız için yazıldı. Bu kitap kalbinize bir ışık yakacak, size umut ve cesaret verecek bir rehber. Ben kendi ışığımı buldum. Siz niye bulamayasınız? Eksikliğiniz yok, fazlanız var. Kendi küllerinizden doğmak için gereken güç zaten içinizde diyor Raziye Gökbudak sevgili yazarımız. Ve kitabımı da imzalamış. Bakalım ne yazıyor. Ben ilk defa sizle beraber şey yapıyorum. Sayın Yaşar Keskin'e sonsuz sevgi ve saygılarımla ışıklar içinde bir ömür diliyorum. Raziye Gökbudak diye imzalamış sevgili yazarımız. Güzel bir kitap olduğunu düşünüyorum. Kitap ücreti üç yüz elli T L arkadaşlar. İçinde şiirler vesaireler var. Eminim çok güzel şeyler. Siz de kendinizden bir şeyler bulacaksınızdır mutlaka. Sevgili Raziye Hanım, kaleminize, yüreğinize sağlık. İnşallah daha güzel kitaplar yazmanız dileğiyle. Okuruma mektubum diyor. Sevgili okurum, bu sayfaya kadar geldiysen demek ki sabırla, gönülden tüm yazılarımı okudum.